dokuz birinci soruyla başlayalım. Beceri temelli sorular. Burada şunu anlatıyor. Diyor ki şu köşeye bir tane ip bağladım. İpin uzunluğu yirmi üç. Şuraya bir tane ip bağladım. otuz yedi. Bu ipi diyor bu tarafa doğru sardım. Şöyle. otuz yediyi de bu tarafa doğru sardım diyor. Bunlar diyor bir noktada uç uca geliyorlar diyor. Üst üste gelmiyorlar. Uç noktaları kare üzerinde birleşiyor diyor. Birleştiği noktanın diyor bağlandıkları noktaya uzaklığı kaç santimetredir? Buradan şunu anlıyorum. Demek ki bu iplerin toplamı bana karenin çevresini verecek. otuz yedi, yirmi üç topladım. Ne geldi burası? altmış. altmışı da dörde böldüm. Bir kenar uzunluğu ne gelecekmiş? on beş. Burası on beş. Burası on beş. Burası on beş. E, yirmi üç santimli bu ip. on beş burada. Şuraya ne kaldı o zaman? sekiz santim kaldı. Birleştikleri nokta burası o zaman. sekizin bu köşeye olan uzaklığı sekiz, on beş, on yedi. Cevabım A seçeneği. İkinci soruda bir ip verilmiş. İpler arası mesafeler gösterilmiş, noktalar gösterilmiş. üç tane nokta seçeceğim diyor. İpi gereceğim diyor. Bu gerdiğim ip o üç nokta dik üçgen olur mu diye soruyor bana. Şimdi A seçeneğine bakarsak A, C, E. A noktası burada. C burada. E noktası burada. Şimdi şunu gerdin, uzunluğun dört. E ile C arasını gerdin. İşte beş, altı daha on bir. A C arasını gerdin. sekiz, yedi daha on beş. Şimdi burada Pisagor yaparsanız şu iki adamın kareleri toplamı işte en uzun kenarı hipotenüs kabul edip o şekilde. Genelde bu tarz sorularda özel üçgen ararsanız daha iyi olur. Büyük ihtimal Pisagor yapın, gene sağlamadığını görürsünüz. Böyle bir özel üçgenim de yok zaten. E, Pisagor'un da sağlamaz. Hocam ya e, özel üçgen vermezse o zaman e, yapacak bir şey yok. Pisagor'unuzu yapacaksınız. Bir B şıkkına bakalım. Şurayı bir sileyim şimdi. B şıkkı ne diyor? D, E, B. B burada. D burada. E burada. Şimdi sevgili öğrencim, D ile E arasını gerdim beş. E ile B arasını gerdin sekiz, dört daha on iki. B ile D arasını gerdin altı, yedi de burada on üç. beş, on iki, on üç. En sevdiğimiz üçgen. Cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu.
Üçüncü soruda çabuk şu gösterdiği yerden kırılıyor. Şurası ne kadar oldu? yirmi. Şurası ne kadar oldu o zaman? Tamamı otuz beş. Burası on beş. Bana diyor ki bu birleşim noktasının zemine olan uzaklığı nedir diye sormuş. Buraya da h diyeyim. Burada bir dik üçgen oluştuğunu söylemiş. on beş, üçün beş katı, yirmi, dördün beş katı, beşin beş katı, yirmi beş, üç, dört, beş. Özel üçgen on beş, yirmi, yirmi beş. Şimdi alan eşitliğini yazarsam dik üçgenin alanını nasıl hesaplayabilirim? Dik kenarları çarpıp ikiye bölebilirim. Yani on beş çarpı yirmi bölü iki. Öklid'in dördüncü bağıntısı ama ben genelde böyle söylemeyi tercih ediyorum. Alan eşitliği h çarpı yirmi beş bölüdeki iki. İkileri sadeleştirdim. beşe böldüm üç, beşe böldüm beş. beşe böldüm. Burası da dört geldi. H buradan ne geldi? on iki geldi. Cevabım D seçeneği. Dördüncü soru bol bol Pisagor yapacağımız bir üçgen. Şimdi bize demiş ki üç kenarın uzunluğu da irrasyonel olan sayı olan üçgenlere irrasyonel üçgen denir. Aşağıda iki tane örneği verilmiştir. Buna göre iki kenar uzunluğu verilen dik üçgenlerde her zaman irrasyonel üçgendir diye söylemiş. Şuna bir bakalım. Pisagor'u yaparsam yani şundan bahsediyor adam. Diyor ki benim bir kenarım kök iki, diğer kenarım kök yedi. Eğer bu hipotenüs uzunluğum da irrasyonel çıkarsa diyor, ben irrasyonel üçgenim diyor. A şıkkını hızlıca bir bakalım. Kök ikinin karesi artı kök yedinin karesi eşittir m'nin karesi. Buraya m dedik. iki, yedi eşittir m kare, dokuz eşittir m kare. M buradan ne geldi? üç. Demek ki bu bir irrasyonel üçgen değil. Arkadaşlar B, C, D ve seçeneklerini de aynı şekilde incelerseniz illa şey olmak zorunda değil. Bak şöyle de olabilir. Mesela D şıkkı örneğine bakarsanız birinde sağlar birinde sağlamayabilir. Mesela burayı kök elli bir alabilirsin. Burayı da kök iki aldın diyelim. Burası M. Bunu yap. Bir de şunu yapabilirsin. Burada irrasyonel olduğunu görürsün M'nin. Ama şöyle seçersen burası M olsun. Burası kök iki olsun. Burası da karekök elli bir olsun. Böyle de bir üçgen olma ihtimali var. Çünkü kimin hipotenüs olduğunu söylememiş burada. Bak burada mesela M'yi ne bulursun? yedi bulursun. Ona da dikkat et. Yani e, belki B, C, D diğer şıklarda da bunu yaparsanız e, bunu hipotenüs kabul ederseniz belki irrasyonel e, çıkabilir. O yüzden hemen direkt onu işaretleyebilirsiniz. Diğer ihtimali de düşünmeniz lazım. E seçeneğini incelerseniz E seçeneğini her iki durumda da sıkıntı yok. Yani kök on üçün karesi artı kök yedinin karesi eşittir m kare. Burada m'yi rasyonel bulursunuz. Ya da m kök on üçten büyük olabilir. Yani kök yedinin karesi artı m'nin karesi eşittir kök on üçün karesi. Böyle de bir ihtimal olabilir. Burada her iki durumda da m irrasyonel bir sayıdır. Cevabım E seçeneği oldu.
Soruyu okuduk. En son bana demiş ki A ile B noktaları arasındaki uzaklığın ilk ve son durumdaki uzaklıkları farkı kaç birimdir diye sormuş. Şekilde on beş birim uzunluğunda yere dik duvar duvara yirmi dört birim uzaklıkta yirmi beş birim olan bir dik çubuk verilmiştir demiş. Çubuğun en üst noktası A ve duvarın bir köşesi B olmak üzere. Şimdi ilk durumdaki uzunluğunu bir bulalım. Burada şunu anlatıyor sevgili öğrencim. İlk durumdaki uzunluk bu düşmeden önce. İşte yel esti, tufan çıktı, fırtına çıktı. Bu direkt A B'nin üzerine devriliyor. Tam şuraya mı devriliyor yoksa şöyle mi devriliyor? Onu soru içerisinde okuyor okuyor soruyu yorumlayacağız. Bir şurayı temizleyelim. İlk durumdaki uzunluğunu bir bulalım. Şimdi şuradaki dikdörtgen de çok güzel oldu zaten. Burası on beş, burası ne geldi? on beş. Taşıdım, burası da on beş. Burası ne? on. yirmi dördü de buraya koydum. Bak beşin iki katı, on ikinin iki katı, on üçün iki katı ne geldi? yirmi altı. beş, on iki, on üç üçgenin iki katı olan özel üçgen. İlk durumda uzunluk ne kadar? yirmi altı. A ile B noktaları arasındaki uzaklık yirmi altı. Şimdi bir temizleyelim tahtayı tekrardan. İlk durumdaki uzaklığı yirmi altı buldum. Şimdi diyorum ki eğer A köşesi gerçekten tam buraya denk gelse, şöyle denk gelse, buranın uzunluğu ne kadar? yirmi beş direğin. Burası ne kadar? on beş. Böyle bir özel üçgenin var mı yani? Böyle bir Pisagor sağlanabilir mi? on beşin karesi, yirmi dördün karesi, yirmi beşin karesine mümkün değil. Demek ki bu adam biraz daha aşağılara bir yerlere düşüyor. Şöyle. E, direğin uzunluğu yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş. Hangi özel üçgen bu? yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bak burası yedi geldi. Tamamı on beşti. Buraya ne kaldı? sekiz kaldı. A köşesi burası oldu. Uzunluk A ile B arasındaki mesafe ne kadar oldu? sekiz oldu. İlk durumda yirmi altı idi. Çözümünü yaptık. İkinci durumda sekiz. yirmi altıdan sekizi çıkarırsam cevabım B seçeneği olmuş oldu. Burada olayı biraz daha canlandırmak lazım aslında. Şimdi duvar burada arkada, tamam. Yerden yüksekliği elli birim. Şöyle çekersem şu mesafe ne kadar olur? elli. Tamam, yüz otuzdu. Şuraya ne kaldı? seksen. Şurada şu diki, heh, şurası havada şöyle. Buradan yere paralel çektiğim için burası dik. seksen. Hipotenüs uzunluğu yüz yetmiş. Buraya da ne kaldı o zaman? Dik bir uzunluk yüz elli. Yani vantilatör en çok duvardan yüz elli santim uzağa koyulabilir.
iki yüz metre uzunluğunda bir direk var. A C direği. Şurası. Çocuk buradan ipi çekiyor. Şuradaki ip geliyor. Şuradaki mesafenin yüz yirmi santim olduğunu söylemiş. Direğin boyu iki yüz. Benden A ile B arasındaki uzaklığı istemiş. Şöyle bir paralel oluşturursam şurada yüz yirmi ise burası da yüz yirmi paralel kenar. iki yüz ise burası da iki yüz. Yöndeş açıdan altmış ise burası da ne geldi? altmış. doksanı burada. Burası ne oldu? otuz. doksanın karşısı iki yüz. otuzun karşısı ne geldi? yüz geldi. Buranın tamamı kaç oluverdi? iki yüz yirmi santim. Burada da A noktasının yerden yüksekliğinin yirmi metre olduğunu söylemiş. Şu B başlangıç noktasının yerden yüksekliğinin bir metre olduğunu söylemiş. Şurada bir dikdörtgen oluşturdum. Burası bir metre, burası bir metre. Buraya ne kaldı? on dokuz. Şurada otuz derecelik bir açı var. otuzun karşısı on dokuz ile doksanın karşısı ne gelecek? otuz sekiz. A ile B arasındaki uzaklık otuz sekiz metre. Tabii açıldı derken şundan kastediyor aslında. Evet, ona da dikkat edin.